Çocuklarım merhaba. Bugün sizlerle bir deney yapacağız. Bu deneyimiz için gerekli malzemeleri söylemek istiyorum. 2 tane kavanoz, fakat bunun içinde bazı farklı şeyler var siz de gördüğünüz gibi. Biri temiz su, birinin içinde de tuz var. Evet, içine tuz dökeceksiniz ve bir güzel karıştıracaksınız, tamam mı? Ve 2 tane de yumurtamıza ihtiyacımız var. Şimdi ben bu iki yumurtayı bu iki suyun içine atacağım. Bakalım bu yumurtalar batacaklar mı yoksa yüzecekler mi? Acaba nasıl olacak? Şimdi iyice beni izleyin. Sanırım battı. Görebiliyor musunuz? Sıra tuzlu suya geçti. Yok artık çocuklar. Batmadı. Peki şimdi diyorsunuz ki öğretmenim, öğretmenim neden o battı da o batmadı? Çünkü temiz suyun kaldırma kuvveti olmadı. Yumurta ağır geldi ve aşağıya indi. Ama tuzlu suyun kaldırma kuvveti yumurtayı yendi. Yumurta ona göre daha hafif kaldı ve yukarıda kaldı, görüyor musunuz? Mesela biz de denize girdiğimizde deniz çok tuzlu oluyor değil mi? Ama bizi yukarı kaldırıyor. Aynen bu tuzlu su da yumurtayı hop yukarı kaldırdı. İzlediğiniz için teşekkür ederim ama siz de lütfen evde yapın bu deneyin aynısını ve bana videoyu çekin, yollayın. Sizi bekliyorum. Hoşça kalın.